Kararı. Ege, odasında masasının başında oturmuş, önündeki resimli kitaba dalmıştı. Kitapta bir sürü meslek vardı. Astronot, itfaiyeci, doktor. Ama Ege'nin kafası çok karışıktı. Büyüyünce ne olmak istediğini bir türlü bilemiyordu. Annesi Defne, odaya girdi ve Ege'nin yanına oturdu. Oğlunun endişeli yüzünü görünce gülümsedi. "Ne düşünüyorsun, benim küçük kaşifim?" diye sordu. Ege içini çekti. "Anne, büyüyünce ne olacağımı bilmiyorum. O kadar çok seçenek var ki. Hepsini de yapmak istiyorum sanki." Annesi Ege'nin elini tuttu ve gözlerinin içine baktı. "Canım Ege'm," dedi. "Önemli olan ne olacağın değil, neyi nasıl yapacağın. Mesela, fırıncı olmak istersen. Bir fırıncı, ellerini kullanarak lezzetli ekmekler ve kurabiyeler yapar. Hamuru yoğurur, şekil verir ve fırında pişirir. O ekmekler, ellerinin emeğiyle mis gibi kokar. Ya da bir müzisyen olmak istersen. Bir müzisyen, kalbini kullanarak güzel melodiler yaratır. Piyano tuşlarına dokunur, kemanını çalar ve notalarla duygularını anlatır. O notalar kalbinin sesiyle yankılanır. Veya bir bahçıvan olmak istersen. Bir bahçıvan, sabrını kullanarak bitkilerin büyümesine yardım eder. Tohumları eker, sular ve bekler. O çiçekler, sabrının sayesinde açar. Yani Egem, ne olursan ol, ellerini, kalbini ve sabrını kullanırsan en iyi fırıncı, en iyi müzisyen, en iyi bahçıvan olursun. Önemli olan mesleğin adı değil, onu nasıl yaptığın." Ege gülümsedi. Artık anlamıştı. Tek bir meslek seçmek zorunda değildi. Hangi mesleği seçerse seçsin, tüm bu özelliklerini kullanabilirdi. Ege tekrar masasına oturdu ve defterini açtı. Defterine hem fırıncı, hem müzisyen, hem de bahçıvan olan birini çizdi. Büyüyünce her şey olabileceğini biliyordu.